Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hitman Absolution oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, başlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi önceki günlerde yeni bir seriye başlamıştık. Hatta yeni bir kanal açılışımızı da yapmıştık herhalde. Kanalımızda biz, ben Dishonored'da Hitman Absolution çekeceğim. Ama yeni bilgisayar alırsak eğer arkadaşlar Assassin's Creed üç, Far Cry üç ve daha birçok oyunu çekmeyi düşünüyorum. Ve şey de olabilir. Ee, bir BioShock Infinite, o da olabilir arkadaşlar. Hatta size bir anket yürüteceğim. Hangisini çekmek istiyorsa, çekmemi istiyorsanız onu yorumlara yazın. En çok seçileni en çok seçileni tabii ki de çekmeye başlayacağım. Ama şu anlık Dishonored'la şeyi bilgisayarım, Hitman Absolution'ı bilgisayarım kaldırdığı için şimdilik bununla idare edeceğiz. Bunu da giriş bölümünü çok uzun yapmışlar arkadaşlar. Yani bura başlangıç ekranını. Vallahi niye başlamadık ya? Hmm. Arkadaşlar ben de bir de size sonra gösteririm neyse. Arkadaşlar aslında burada değildik, ben bile hatırlıyorum. Ama bunda kaydetme sorunları da var. Onu ben diğer bölümümüze size şey yaparım. Anlatmaya çalışırım. Yani yaparım.
You are now inside the mansion. You're about to spies with suspicious information. Try to find an
Şöyle kayıt noktasını etkinleştirelim arkadaşlar.
If you die, or if you choose to restart, you start.
Kılığımızı değiştirelim. Aslında burada kaldık arkadaşlar, bildiğiniz üzere.
The menu.
Ama ben de nerede yani böyle devam ete bastım mı nereden açılıyorsa ondan başlıyorum. Arkadaşlar kasma sorunlarını yendim. F P S ayarlarını biraz düşürdüm. Şu silahı da alalım. Silah da şu an.
You consider using
Buralarda bir şey var mı arkadaşlar? İçgüdümüze bakalım. Yok ama şuralarda çok şey var galiba. F P S arkadaşlar, önceden F P S dropping çok oluyordu. Kanıt, evet. Alalım. Kılığımız değiştirmeyelim ama güvenliği devre dışı bırakalım. Aa evet. Harika oldu. Şimdi bizi ne görürler ne de derler.
The office
Şu şey, şu güvenliğin gitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar.
Something's about to notice the attention international.
Gitmedi. Gördüğünüz için. Geri döneceğiz mecbur.
Disguise is a problem. Enemies
Ha, evet, temizlendik arkadaşlar. Kendimizi çok... Hah, bunu atacağım. Arkadaşlar yapay zeka oyunda çok güzel. Yani yapay zeka. Yani suikast yapabiliyoruz gizlice. Tamam, panjurları açalım. Panjur. Evet. Abo. Evet, adam buraya doğru geliyor arkadaşlar. Onu öldüreceğiz. Geldi. Geldi işte.
Şunu da sürükleyip arkadaşlar atalım şuradaki şeye. Ve bunun kılığımızı değiştirelim. Tabii ki de önceliğimiz o. Bırak de. Kılık değiştirme yok mu lan? Allah belanı. At, at lan at. At kardeşim, atıyor. Hitman Ajan kırk yedi de ne güçlü bir adammış kardeşim. Karşına eşek kadar adam bile çıksa, kilolu bir adam bile çıksa atacak onu çöpe ha. Kilidi açalım mı kılığım? Nine. Giriş bulunmuş arkadaşlar. Güzel. Sona yaklaşıyoruz herhalde. Evet. Diana'yı bul.
Anything you stand for. She's too dangerous to be left to my life.
Oha. Şuş. Şimdi ne yapacaksın Ajan kırk yedi ha? Eski arkadaşını mı öldüreceksin?
Wait.
Abo vurdu ya lan. Tam da kalbimden. Nasıl da bir şey. Günlerde yine mi vuracaksın? Edepsiz bari bırak kendisi canıyla gitsin. Allah'ım ya. Ajan kırk yedi sen de ne sapıkmışsın ya.
forty-seven?
kırk yedi kırk yedi rapor ver kırk yedi.
Report, forty-seven.
I should kill you. Why did you do this?
forty-seven! God damn it, what's wrong with this thing?
We all have our limits, even you, forty-seven. We used to have honor.
Diana, I...
No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand.
Fuck. Something's not right.
Allah ters giden bir şeyler var.
You won't last long.
Tabii ki de sizi sattık kardeş.
There's no time.
You still have a chance.
In my robe. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out. Please, do not let her turn into you. Promise me.
I promise.
Söz verdi arkadaşlar. Evet, adamlar orada arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Yok. Hala Allah'ım. Gidelim hemen arkadaşlar çünkü şurada adamlar var ama. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Q. Evet. Oh yes. Bu ne güzel özellikmiş böyle. Uuu, vay be. Üstlerini aramamız yok muydu? Şöyle ne güzel arardık. Kilidi açalım bakalım. Diana burada. Diana'nın kızı mıdır nedir? O burada herhalde. Victoria herhalde. Adı Victoria, evet arkadaşlar.
You know who I am.
I know. She's dead, isn't she?
Come on, stay close to me.
Where are we going?
Oo.
Get in. It's done.
Excellent work, forty-seven. Bring the girl to the extraction point.
Şallı olmuşmuşmuş. Ne oldu? Abo.
What are you doing?
Yakıyorlar yerleri. De arabayı yakıyorlarmış.
Why did the agency want you?
I don't know. I guess I might have... Ah!
Diana did this for you. Why?
Please, she was my only friend. She took me away from the doctors.
Tell me about the doctors.
It's really blurry. Like a really bad dream. Why?
We need to go.
Sir, there's nobody here. I think the asset's gone AWOL.
Şahıs firar etmiş. Firar etmiş, firar etmiş. En güzel hissi arkadaşlar. Video çekmek harika bir şey ya.
Okay, forty-seven, before you slip between the
Arkadaşlar bu arada bende bir Assassin's Creed üç orijinali var. Multiplayer oynamak isterseniz size sonradan Uplay hesabımı gönderirim. Evet, bitmiş arkadaşlar. Bu bölüm bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar.